Merhaba arkadaşlar. Yapı bilgisiyle ilgili konularımızı bitirdik. Daha önce bir 10 soru çözmüştük. Özgün 10 soru çözmüştük arkadaşlar. Şimdi soru çözümüyle ilgili isteklerimiz de var. İstekleriniz de var öğrenci arkadaşlarımızdan. Dolayısıyla biz yine bir 10 soru daha çözelim arkadaşlar. Yapı bilgisiyle ilgili seçilmiş 10 tane çok güzel sorumuz var. İnşallah sınavdan önce dinlenirse faydalı olur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bakalım sorularımıza. 1. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi unutalım mı şimdi kente indiğimiz o ilk günü? Sabahlara kadar okuduğumuz o kitapları, sabahlara kadar düşüncelerimizde yaşattığımız hayallerimizi, kar aydınlığında yürüdüğümüz o yolları, sen dostumdun benim gülünce güneşler açan, bulutlara rüzgara asarım suretini her akşam. Evet, bakalım değerli arkadaşlar. Birinci sözcük hem yapım eki hem çekim eki vardır diyor birinci sözcükte. Bakalım şu indiğimiz kelimesi şöyle yazalım. İn, indik, imiz şeklinde arkadaşlar eklerini yazdığımız zaman inmek fiil kökü, indik, dıktık eki sıfat fiil eki. Yani fiilden isim yapım eki. İndiğimiz arkadaşlar nedir? İyelik eki yani çekim eki. Hem yapım eki hem çekim eki var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Doğru mudur? Doğrudur diyoruz. <clears throat> İkinci sözcük isimden isim yapım eki almıştır diyor. Şimdi düşüncelerimizde kelimesine baktığımız zaman arkadaşlar şuraya yazalım. Bakın düşünmek değil mi fiilin kelime kökü arkadaşlar? Düşünmekten düşünce. Şimdi düşünmek fiil arkadaşlar. Düşünce isim. Yani CC eki fiil ne yapmış? İsim yapmış. Dolayısıyla burada isimden isim yapım eki almıştır diyemeyiz. Düşüncelerimiz de diye aldı. Diğer eklere bakacak olursak değerli arkadaşlar onlar da <clears throat> nedir? Çoğul eki var, iyelik eki var, bulunma hal eki var. Yani hepsi de çekim eki bunların arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir tane yapım eki var. O da isimden isim yapım eki değil, fiilden isim yapım eki. B şıkkını diyemeyiz. Diğerlerine bakalım. Yaşattığımız kelimesi gövdeden türemiştir. Bir kelimenin gövdeden türemesi ne demek arkadaşlar? Birden fazla yapım eki alması demek. Yani şimdi kelimenin kökü bakın yaş. Yaştan yaşamak. Şuradaki A eki isimden fiil yapım eki. Şurası da yaşamak fiil oldu. Yapım eki aldı. Dolayısıyla bu arkadaşlar ne oldu? Gövde oldu. Yaşamak, yaşatmak dediğimiz zaman T eki arkadaşlar yine bakın yaşamak fiil, yaşatmak da fiil. Bu durumda T eki de fiilden fiil yapım eki. Yani bir yapım eki daha aldı. Yaşattığımız derken dık dik sıfat fiil eki var. Bu da yapım eki arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane yapım eki aldı. Gövde haline geldi. Daha sonra iki tane daha yapım eki aldı. Yani bir kelime bir yapım eki aldıktan sonra gövde haline geliyor. Onun üzerine bir yapım eki daha alırsa arkadaşlar gövdeden türemiş oluyor yapım eki aldığı için. Dolayısıyla gövdeden türemiştir ibaresi doğrudur arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Dördüncü sözcük iyelik ekinden sonra Hal eki almıştır diyor. <clears throat> Aydınlığında, bak, kar aydınlığında. Şimdi burada arkadaşlar kar aydınlığı nedir? Belirtisiz isim tamlaması değil mi? O zaman şöyle yazalım bakın. Kar aydınlık ı aydınlığında diye yazdık. Şu yardımcı ünsüz arkadaşlar. Kar aydınlığı derken şu arkadaşlar ne olacak? İyelik eki olacak değil mi? Şu da nedir? Kar aydınlığında. Nerede veya ne zaman kar aydınlığında? Dolayısıyla bu da arkadaşlar bulunma hal eki, yani durum eki, hal eki burada var arkadaşlar. O bakımdan iyelik ekinden sonra hal eki almıştır diyebiliriz arkadaşlar bu kelimeye de. 5'e bakalım. İsim köklüdür ve birden çok çekim eki almıştır. Bulutlara kelimesine bakalım arkadaşlar. Kelimenin kökü buluttur. Doğru, isim kökü bulutlar ve bulutlara. Çoğul eki, çekim eki, yönelme hal eki, çekim eki arkadaşlar. İki tane de çekim eki almış. Bu da doğru. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı ne olacak? Bursa olacak değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. <clears throat> Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi üçüncü çoğul iyelik eki, üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bu tür sorularda genelde şöyle bir <clears throat> hata yapılıyor. Üçüncü çoğul iyelik eki. İyelik eklerini şuraya ben yazayım mı şöyle bakın. Bak şimdi kalem, kalemim, kalemin, kalemi, değil mi? Kalem imiz, kalem iniz, kalemleri. Yani üçüncü çoğul iyelik eki şu olacak arkadaşlar. Şimdi bunun üçüncü çoğul iyelik eki olması için arkadaşlar tamlayanın da çoğul olması lazım. Değil mi? Mesela şöyle olursa mesela şuraya yazıyorum bakın şuraya yazalım değerli arkadaşlar. Diyelim ki efendim defterlerin sahipleri. Bakın burada çoğul tamlayan var. Çoğul tamlayan varsa buna gelen iyelik ekinin ne olması lazım? Leri ları çoğul eki olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Bunun gibi yani ne olacak? Tamlayan çoğul olursa leri ları üçüncü çoğul iyelik eki arkadaşlar bu anlamda kullanılıyor. Şimdi bakın ABD'nin komşuları. Bakın şurada iyelik eki var. Edebiyatın ödülleri. Efendim burada iyelik eki var yine. Bazen bu ödülün kritik coğrafyaları ve oradan çıkmış mühim aydınları onurlandırmak. Aydınları onurlandırmak. Kimi onurlandırmak? Aydınları. Buradaki iyelik eki değil zaten arkadaşlar. Buradaki nedir? Hal ekidir. Değil mi? Neyi kimi sorusunun cevabı oluyor. Yan cümlenin nesnesi oluyor. Bu durum ekidir. Avrupa yanlıları. Bu da iyelik eki. Ama bakın bunların hepsi arkadaşlar şu tamlayanlar nedir? Efendim iyelik eki alanlarda tamlayanların hepsi tekildir değil mi? Dolayısıyla bunun ne olması lazım? Şuradaki leri ları olması için bunun yani ı, i iyelik eki değil de şu iyelik eki değil de üçüncü tekil kişi değil de arkadaşlar üçüncü çoğul kişi eki olması için ne olması lazım? Tamlayanın çoğul olması lazım. Bakın insanların Kaderleri. Bakın insanların kaderleri. Burada çoğul tamlayan var. O zaman çoğul kader olacak. Dolayısıyla şuradaki ı, i, iyelik eki değil, leri, ları iyelik ekidir. Bakın bu çoğulluk şuradaki çoğulluğu karşılıyor. O bakımdan 5 numara arkadaşlar, 5 numaralı kelime kaderleri kelimesinde ne vardır? Üçüncü çoğul iyelik eki vardır. Diğerlerinde arkadaşlar şurada bakın komşuları, ödülleri, yanlıları kelimesinde ı, i iyelik eki var. Lerler ayrı bir çoğul eki. Aydınları onurlandırmak derken aydınlardaki ı da burada hal eki arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı sevgili arkadaşlar. Evet. Geldik şimdi bir sonraki sorumuza. Üçüncü sorumuz yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi basittir diyor arkadaşlar. Bakın hangisi basittir diyor. Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bir okuyalım güzel Orhan Veli'nin şiiri. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce duyuyorum, anlatamıyorum diye bir bölüm alınmış arkadaşlar. Hangisi basittir diyor. Şimdi dokunabilmek. Bakın iki tane fiil var. O zaman bu arkadaşlar nedir yapısı bakımından? Birleşik kelimedir değil mi? Kifayetsiz derken sızsız eki, isimden isim yapım eki yapısı bakımından türemiş bir kelime. Olduğunu derken olduk. Onu şeklinde şöyle yazıyorum arkadaşlar. Şu dık dık eki sıfat fiil eki yapım eki yani türemiş bir kelime. Şimdi duyuyorum kelimesine bakalım arkadaşlar. Duymak, duyuyorum. Şimdi şu şimdiki zaman eki arkadaşlar. Şuradaki yardımcı ünlü. Şu da kişi eki. Yani bu da çekim eki, bu da çekim eki. Bu başka bir ek almamış. İki tane çekim eki almış. O zaman bu arkadaşlar nedir? Basit yapılı bir kelimedir. Peki anlatamıyorum kelimesine bakalım. Anlamak, anlatmak diye düşünsek bile türemiş olacak ama burada şu EA var ya. Bakın anlatamıyorum, anlatamamak. Şimdi daha önceki derslerimizde söylemiştik arkadaşlar. Yeterlik fiilinin olumsuz yapılırken bilmek fiili düşüyor. Fakat MMA olumsuzluk ekinden önceki EA sesi düşmüyor. O EA sesi diyor ki bize burada yazılmasa da var kabul edilen bir bilmek kelimesi vardır. Dolayısıyla anlatabilmek kelimesinin olumsuzu anlatamamaktır. Yani anlatabilmek nasıl birleşik yapılı bir kelime ise arkadaşlar, anlatamamak da yapısı bakımından birleşik bir fiildir. O bakımdan bu da birleşiktir. Bize ne soruluyor? Basit. Duyuyorum kelimesi yapısı bakımından basittir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar ne olacak? Denizli olacak değerli arkadaşlar. Pekala dörde bakalım. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Bak birden fazla yapım eki soruluyor. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Estiriyor. Bakın esmek, estirmek, estiriyor dediğimiz zaman şu şimdiki zaman eki yani çekim eki.
Esmek fiil kökü, estirmek de türemiş değil mi? Fiilden fiil yaptı arkadaşlar. Bir tane yapım eki aldı mı? Aldı. Ama bize ne soruyor? Birden fazla yapım eki alıyor. O zaman bu olmaz. Yakınlığı kelimesine bakalım. Şöyle kelimenin kökü yakın, yakınlık, ı. Şimdi bak insanın yakınlığı dediğine göre şu tamlayan eki, şuradaki ı da arkadaşlar tamlanan eki. Yani iyelik eki değil mi? Yani çekim eki. Yakından yakınlık ne olmuş arkadaşlar? İsimden isim yapmış. Dolayısıyla bu da yapım eki ama bir tane. Bize ne lazım? Birden fazla yapım eki alan kelime lazım. Dalgın kelimesinin köküne bakalım. Bak dalmaktan dalgın. Fiili isim yaptı. Fiilden isim yaptı. Bir tane yapım eki var. Bu da olmaz. İhtiyarlık kelimesine bakalım. Kelimenin kökü ihtiyar, ihtiyarlık. Bu da arkadaşlar şuradaki gibi isimden isim yapım eki. Burada da bir tane yapım eki var. Bu da olmaz. Gelelim yaralı kelimesine bakın. Şimdi yaralı kelimesinin kökü yarmak, fiil. Yarmaktan yara. Ne oldu? İsim oldu. Yani şu fiilden isim yapım eki aldı. İsim oldu. İsim gövdesi oldu değil mi burası? Yaradan yaralı. Ne oldu? İsimden isim yaptı. İkinci bir yapım eki aldı. Yaralı kelimesi bakın bir fiilden isim yaptı. Sonra da isimden isim yapan iki tane yapım eki aldı arkadaşlar. Dolayısıyla yapısı bakımından türemiş bir kelime. İki tane yapım eki aldı. Bak burada nasıl ceylan? Yaralı ceylan türemiş sıfat arkadaşlar. Bize ne soruluyor? Hangisinde diyor? Efendim birden fazla yapım eki vardır. Bir numaralı kelimede birden fazla yapım eki olduğu için dördüncü sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar ne olacak? Adana olacak diyoruz. Evet. Geldik beşinci sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi belirtme durum eki almıştır? Arkadaşlar belirtme durum eki ismin iyi hali, değil mi? İyi durumu ya da. Şimdi bir kelimenin belirtme durum eki aldığını nereden anlıyoruz biz arkadaşlar? Diyoruz ki efendim eğer kelime neyi, kimi sorularına cevap veriyorsa ya temel cümlenin ya da yan cümlenin belirtili nesnesi olur. Zaten belirtme durum ekinin başka bir görevi yok arkadaşlar. Belirtili nesne olmak tek görevi cümlede. Ya temel cümlenin belirtili nesnesi olur ya da yan cümlenin belirtili nesnesi olur. Dolayısıyla bunlar nedir arkadaşlar? <clears throat> Bu şekilde bir kullanım varsa efendim biz diyeceğiz ki bu belirtme durum ekidir. Belirtme durum ekini neyle karıştırmıyoruz arkadaşlar? İsmin iyi hal ekini iyelik eki var ya, üçüncü tekil kişi iyelik ekiyle karıştırmıyoruz. Bakın sanırım Türkiye'de insanlardan bir mimar ismi söylenmesi isteseniz cevapların büyük çoğunluğu Mimar Sinan olur. Bak mimar ismi, isim tamlaması. O zaman bu arkadaşlar belirtme durum eki değil, ne eki? İyelik eki. Tamam.
Eserleri, hayatı, mimarisinin özgün yönleri. Bakın mimarisinin yönleri, belirtili isim tamlaması. O zaman bu da arkadaşlar ne eki oldu? İyelik eki oldu değil mi? Efendim geçiyorum. Ona duyulan saygı giderek büyümüş, halkın adeta bir efsanesi bak. Halkın efsanesi yine belirtili isim tamlaması. O zaman bu da iyelik eki arkadaşlar. Hal eki değildir değil mi? Peki zaten S kaynaştırmayı gördüğünüz her yerde S kaynaştırmadan sonra gelen I, I, U, Ü mutlaka arkadaşlar nedir? İyelik ekidir. İstisnasız her yerde bunu söyleyebilirsiniz. Hatta bazı kaynaklar bu iyelik ekini S, Si, efendim su, sü diye de alıyor değil mi arkadaşlar? Evet, buna dikkat. Peki hatta birçok yerde aynısı, bak onun aynısı, bakın yine iyelik eki arkadaşlar. Bu da ne olmaz? Belirtme durum eki olmaz. İyelik ekidir. Peki bu kadar sevilen modern Türkiye için de oldukça önemli olan Mimar Sinan hakkında yapılan çalışmaları genellikle birbirini tekrar eden çalışmalar olarak değerlendirebiliriz. Bakın çalışmaları genellikle birbirini tekrar eden çalışmalar olarak değerlendirebiliriz. Neyi değerlendirebiliriz? Mimar Sinan hakkında yapılan çalışmaları. Bakın bu ne oluyor? Neyi sorusunun cevabı oluyor. Belirtili nesne oluyor arkadaşlar. Bu harf eki alan kelime, kelime grubu daha doğrusu. O zaman bak yapılan çalışmalar sıfat tamlaması değil mi? Neyi? Yapılan çalışmaları diyoruz. Buradaki ı da nedir arkadaşlar? Belirtme durum eki olarak değerlendirilir. Belirtili nesne olduğu için. O zaman 5. sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı sevgili arkadaşlar. Peki 6. soruya bakalım. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi iyelik eklerinden sonra sözcüğe ünlü harfle başlayan bir ek getirildiğinde iki ek arasında koruyucu ünsüz kullanılır kuralına örnek gösterilebilir? Şimdi bak dikkat soruya arkadaşlar. İyelik ekinden sonra ünlüyle başlayan bir ek gelecek. Değil mi? İyelik ekinden sonra. Peki her sayfası derken şu kaynaştırma, şu iyelik eki. İyelik ekinden sonra bir ek var mı? Yok. Bunu geçtik. Bir hüzün defterine döner. Bak hüzün defteri. Şöyle yazalım. Hüzün defteri ne? Şuna bakın arkadaşlar. Hüzün defteri. Şurası hüzün tamlayan, defteri tamlanan. Değil mi? O zaman bu iyelik eki. Ne diyor? İyelik ekinden sonra sözcüğe ünlü harfle başlayan bir ek getirildiğinde, bakın yönelme eki gelmiş, yaklaşma eki gelmiş, e hali değil mi? Getirildiğinde iki ek arasında koruyucu ünsüz kullanılır. Bak şu ne arkadaşlar nedir? Koruyucu ünsüz veya yardımcı sestir. Hangisine bu örnek gösterilebilir, hangisinde diyor. O zaman defterine kelimesinde bu örnek var arkadaşlar. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı Bursa olmalı sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Efendim.
Mesela başlarsın kelimesi zaten fiil. Buraya iyelik eki gelmez arkadaşlar. Bağışlamayacaktır zaten fiil. İyelik eki gelmez değil mi? İyelik eki nedir arkadaşlar? Bir isim çekim ekidir. Yani isimlere ve isim soylu kelimelere gelir. Efendim seni ama hayat bağışlamayacaktır seni derken kimi bağışlamayacak? Seni. Bu da arkadaşlar nesne olduğu için belirtme durum ekidir. Belirtme durum eki. Yani burada da ne yok? İyelik eki yok. Zaten ne demiştik arkadaşlar? Kişi zamirleri iyelik eki alamaz. Bunu da sildik. Dolayısıyla zaten örneğimiz 2 numarada görülüyor arkadaşlar. O bakımdan 6. sorumuzun cevabı da gençler ne olacak? Bursa olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın çok güzel ayrıntılar arkadaşlar. Bunlar sorularda sınavdan önce mutlaka dikkat edilmesi gereken hususlardır diyoruz. Pekala 7. sorumuza gelelim sevgili arkadaşlar. 7. sorumuza gelelim. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri 3. tekil kişi iyelik eki almıştır? Bakın. 3. tekil kişi iyelik eki almıştır diyor. Bakalım arkadaşlar. <clears throat> Efendim. 1957'de Duvar, 1959'da İsyan adlı, adlı derken addan adlı, lı eki burada, isimden isim yapım eki. Yani bu bir ne değil arkadaşlar? İyelik eki değil. Sildik onu. Adlı kitabı yayımlanan İranlı şair Füruğ'un her iki kitabındaki şiirler incelendiğinde dili ve şiirinin geliştiği ve kendini dili ve şiirinin geliştiğini ve kendini bulduğunu görürüz. Bak dili derken onun dili değil mi? Füruğ'un dili. O zaman 2 numarada arkadaşlar ne var? İyelik eki var arkadaşlar. 1. Füruğ İran şiirinde anlamını yitirmiş ama sürekli tekrar edilen kelimelerden uzak durmuş, hislerini ifade edebilecek şekilde kelimeleri gerçek anlamlarla kullanmış. Neyi kullanmış? Kelimeleri. Bakın neyi sorusunun cevabı oluyor. O zaman nesne. Yani o zaman bu belirtme hal eki almıştır. İyelik eki değildir arkadaşlar. Bunu da çizdik. Füruğ'un şiirinin en büyük etkisi de burada yatmaktadır. O kelimeleri gerçek anlamında kullanarak okuyana zihinde canlandırma şansı tanır. Bakın canlandırma şansı. Ne oldu? İsim tamlaması. O zaman şu arkadaşlar iyelik eki. Dolayısıyla 2 ile 4 nerede? B şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Bu da şiiri okuyanın derken neyi okuyanın? Şiiri okuyanın. Bu da belirtme durum eki arkadaşlar. Yani hal eki. Dolayısıyla 2 numarayla 4 numara arkadaşlar nedir? İyelik eki, 3. tekil kişi iyelik eki almıştır. Dolayısıyla 7. sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar Bursa olmalıdır diyoruz. 8'e bakalım. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi isim kökünden türemiştir diyor. İsim kökünden. Bak dergilerde Kelime güzel bir kelime. Dermekten dergi. Bak dermek, bir araya getirmek. Fiilden türemiş. Değil mi? Bu olur mu? Olmaz. Yayımlamak. Bakın bu da nedir arkadaşlar? Yaymaktan yayımlamak. Bu da olmaz. Yeteneklere baktığımız zaman bu da yetmekten yetenek. Enek diye bir ekimiz var arkadaşlar, tamam mı? Fiilden isim yapıyor. Yetmek, bu da olmaz. Sağlayan kelimesinin kökü sağ değil mi arkadaşlar? Bakın sağ isim kökü sağdan sağlamak olmuş, fiil olmuş yani. Efendim duran kelimesinin kökü de durmak. Ağan diye bir ekimiz var. Ağan, eğen mesela, gezen gibi, yatağan gibi bir ekimiz var. Durmak, bu da fiil arkadaşlar. Bu da fiilden türemiş. Sadece sağlayan kelimesi sağdan türemiş. Yani isimden türemiş. İsim kökünden türemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 8. sorunun cevabı D şıkkı olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. Pekala. Geldik 9. sorumuza gençler. Diyor ki bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Yapım eki almamıştır. Şuradan başlayalım. Bak arzularımızın inanışlarımız üzerindeki etkisi herkesçe bilinen ve gözlenen bir olgudur. Ancak bu etkinin niteliği çoğu zaman yanlış algılanır. Yanlış kelimesinin yanmaktan yanılmak, yanılmaktan yanlış değil mi? Yanılış yanlış olmuş. Şu arkadaşlar fiilden fiil yapım eki. Şuradaki ış da fiilden isim yapım eki. Almış mı? Almış. Bu olmaz. Etkinin kelimesinin kökü etmekten etki. Etki fiil, etki isim. O zaman fiilden isim yapım eki. Bu da yapım eki almış. Gözlenen kelimesine bakalım. Göz isim, gözlemek, gözlenmek. İki tane yapım eki almış arkadaşlar. Bu da olmaz. Üzerindeki etkisi. Bakın şuradaki sıfat yapan ki arkadaşlar. İsimden isim yapım eki sayılır bu, tamam mı? Sıfat yapan ki'ler isimden isim yapım eki sayılır. Dolayısıyla yapım eki almıştır. Yapım eki almayan arzularımızın kelimesine bakalım. Arzular, ımız, ın şeklinde eklerini ayıralım. Arzu isim kökü arkadaşlar. Arzular çoğul eki yani çekim eki. Arzular bizim arzularımız iyelik eki yani çekim eki. Arzularımızın etkisi tamlayan eki değil mi arkadaşlar? Yani çekim eki. Dolayısıyla arzularımızın kelimesi bakın 3 tane çekim eki almıştır. Ne almamıştır? Yapım eki almamıştır. Onun için 9. sorumuzun cevabı A şıkkı olmalıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik son soruya. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi hem yapım hem çekim eki almamıştır? Hem yapım hem çekim eki almamıştır. Pekala. İstanbul'dan ayrıldığını çocuk denecek yaşta öğrenmişti. Bak ayrıldığını, ayırmak, ayrılmak, ayrıldık, ı, n şeklinde ayırıyorum. Şu koruyucu ünsüz arkadaşlar. Ayırmaktan ayrılmak. Şu arkadaşlar yapım eki. Fiilden fiil yapım eki. Dıktık sıfat fiil eki. Yani fiilden isim yapım eki. Ayrıldığı, onun ayrıldığı bu iyelik eki yani çekim eki. Ayrıldığını öğrenmişti. Neyi öğrenmişti? Ayrıldığını öğrenmişti. Bu da belirtme durum eki arkadaşlar. Yani çekim eki. Ayrıldığını kelimesinde iki yapım eki, iki tane çekim eki var mı? Var. O zaman cevap bu olur mu? Olmaz. Geçtik.
Peki. Nitekim onun bu kadar uzun süre memlekete gelmeksizin gurbette kalışının sebeplerinden birisi bak. Kalışının sebepleri. Şimdi kalmaktan kalış, kalışının şu kaynaştırma. Bunu sildim arkadaşlar. Kalmaktan kalış. İsim fiil eki değil mi arkadaşlar kalış? Yani fiilden isim yapım eki. Onun kalışı iyelik eki yani çekim eki. Kalışının sebepleri. Bu da tamlayan eki arkadaşlar. Yani çekim eki. Dolayısıyla bu da hem yapım eki almış hem çekim eki almış. O zaman bu da cevabımız olmaz arkadaşlar. Düşünceleri kelimesine bakalım. Şuraya yazalım mı? Düşünmekten düşünceleri. He, bakın. Düşünmekten düşünce. Şu CC eki fiilden isim yapım eki. Lerler çoğul eki yani çekim eki. Onun düşünceleri i de iyelik eki yani çekim eki. Bu da hem yapım eki hem çekim eki almış. O zaman bu da olmaz arkadaşlar cevabımız değil mi? Üçünü sildik. Başlamıştı kelimesine bakalım. Kelimenin kökü arkadaşlar. Şuraya yazayım şöyle. Bakın baş, başlamıştı. Evet şöyle yazdık arkadaşlar. Baştan başlamak şu arkadaşlar isimden fiil yapım eki. Şu mişli geçmiş zaman eki yani çekim eki. Şu da rivayet hikaye eki pardon. İki tane ne var arkadaşlar? Kip eki var. Onlar neydi? Çekim eki. Bir tane yapım eki var. O zaman bu da olmaz arkadaşlar. Sevdaya kelimesine bakalım. Sevda kelimenin kökü Y koruyucu ünsüz A yönelme hal eki arkadaşlar. Bir tane ne var burada? Çekim eki var. Dolayısıyla burada hem yapım eki hem çekim eki almamıştır sevdaya kelimesi. Onun için 10. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Peki hocam sevmekten sevda olmaz mı diye sorulabilir arkadaşlar. Çok haklı olarak şöyle sevmekten sevda olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Nedir? Çünkü bak burada sevda, bakın dikkat ederseniz bunu uzun okuyoruz değil mi? Sevda. Bu bir ek değil arkadaşlar. Türkçe bir ek değil. Sevda kelimesi. Bu Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Bizim bir ekimiz gibi görünüyor ama ek değil. Dolayısıyla bu Türkçe yapım eki olmadığı için arkadaşlar bunu biz sevda kelimesini bak uzun okuyoruz zaten değil mi okurken? Ne yapıyoruz? Basit kelime olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sadece yapım eki, sadece yönelme hal eki almıştır. Onun için 10. sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. Pekala. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İnşallah faydalı olmuştur diyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sınavda başarılar diliyorum değerli arkadaşlar.